Evet. Yayınımın ismini de Taşak... Dur neydi lan o? Taşaklıyız, Çüklüyüz, Ankara güçlüyüz yaptım.
Ee, yayını izle istesene hemen. Hemen hemen hemen.
Dur dur dur.
Evet.
Beyler Metin, Metin Yağız, Yağız'lasın, kalan herkes benimdir. Kabul müsün? Hadi gidek ne amına. Kuzey kanka G T A'ya da gelmeyecek, C S'ye de gelmeyecek. Ben o adamı istemiyorum. Her gün bu iki oldu amına koyayım. Hatta üç oldu. Yok kanka gelmesin. Dur bakayım. Kuzey kanka G T A'ya da gelmeyecek, C S'ye de gelmeyecek. Ben o adamı Bakayım bir ekran görünüyor mu diye. Yok kanka gelmesin.
Birazdan diyor.
Kanka ben Kuzey gelirse oynamam, samimi söylüyorum, çıkarım kim ne derse desin.
Ya yeter ne çıkamaz ya. Adam bir şey soruyor.
Sen çıkamazsın ya.
Bir tane bir de çok samimi söylüyorum diyor. Hadi lan sen lan lan lan.
Sen bak.
Ee, çok samimi söylüyorum.
Kuzey gelirse oynamam, samimi söylüyorum, çıkarım kim ne derse desin. Açtım şu an, bekliyorum, ekranım gidiyor.
Baba benim H D D bozuk olabilir mi acaba? S S D'ye yüklüyorum şu an zaten.
Efendim?
O, olabilir de yüksek ihtimal öyle zaten.
Ha,
S S D'de son elli yedi gigabayt yer var.
Serdar senin torama freelance.
Hoş geldin baba.
Ne oluyor lan? Hoş geldin baba.
Evet. Hasan yayın linki vermedi.
Dur oğlum atıyorum ama patlamıyor.
At bir de hemen yayın şeyi iste. Tamam mı?
Tamam.
Ya baba yapma ya.
Söylüyorum. Ee, e, e, değerli üyelerimiz, benim mevcudiyeti yayınıma e, sesinizin gitmesi arzu olunur mu?
Ee, dur sıra sıra soru üstten başla, üstten başla.
E, e, ilk önce üstten başlıyorum. E, Hüseyin elli sekiz Yıldız. E, kabul ediyor musun e, sesinin gitmesini? Tamam. O zaman kapatıyorum. İzin vermediği için kapatıyorum.
Hüseyin versene kardeşim.
Babamın selamı var.
Aleykümselam.
Versene kardeşim.
Hüseyin vermedi, kapattım yayını.
Babamın selamı var.
Vay.
Ha.
Allah.
İstiyorum ne oğlum, kabul ediyorum diyeceğim. Tamam. Arda <laughs> K L N Arda Neon Arda, sen kabul ediyor musun? Tamam. Şevket zaten izin veriyor.
Kral yayında diye
Eee sıra bende mi? Sıra bende mi? Sıra bende mi?
Sende sende.
Hasan.
Evet Hasan, eee yayın o sözü oynuyor ve krallığın görünmedi. İzinle, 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 izin,
Bahadır sen izin veriyorsun mu?
izin veriyorum.
Diyorum.
İbo sen?
Verdim gitti.
Selim sen?
Verdim gitti.
Selim sen! Ha? <laughs>
Artık başlar mısın ya?
Kanka ben bu sesi kapatıyorum. Ben e, YouTube'da izleyeceğim.
Tamam tamam izin veriyorsun değil mi sen?
Evet oğlum.
Ha, izin verdi işte adam ya, bu kadar basit. Sonra herkes verdi diyorsunuz. Sonra yarın mahkeme çağırıyor beni. Şu şu sayılı hukuk kurallarından ötürü Hasan Tuğra Kavak'ın Metin Metin Lavuğu'nun dava açmasıyla.
Hatta.
Bak bak o zaman ben izin vermiyorum abi sen böyle.
Hayır hayır bak neden izin istediğimi açıklıyorum ben.
Ha. Ha, tamam tamam.
Adam dedi ya, herkes izin veriyor işte, sonra gidecek.
Tamam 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 tamam. Eee İbo. Gel artık İbo. İbo bekliyoruz.
Hadi beyler siz, sen Yağız'lasın Metin, siktirin gidin yukarıya.
Tamam hadi Yağız gel.
Ben birini vereyim mi size? Evet ben birinizi verip bir kişi vereyim mi? Ha bak Kuzey kar yukarı gitmiş. Yarram sen niye geliyorsun?
Sana ne lan?
Gelmiyorsun kanka, ben sen gelirsen oynamayacağım.
Niye?
Öyle kanka, ben seni sikinin keyfini beklemem.
Oğlum ben, ben sana dedim zaten, dedim az Metin'e sekiz buçukta geleceğim diye.
Öyle bir şey demedin amına koyayım.
Lan Metin'e dedim, o da dedi ki erken gelmeye çalış dedi.
Benim F P S'im niye bu kadar düşük amına koyayım ya?
Duyuyor musun beni?
Kim?
Ben.
Duyuyorum.
Eee. Bir anda bana.
Kuzey kan Kuzey gelmeyecek.
Geldi ya şimdi.
Tam ben gelmesini istemiyorum kanka.
E çık o zaman kardeş.
Tamam Kuzey bize geliyor o zaman. Kuzey bize gelsin mi o zaman?
Kanka direkt gelmeyecek işte.
Oğlum sen çıkacaksın o zaman. Hayırdır oğlum sen?
Yo.
Ne sanıyorsun kendini?
Yok kanka. Daha İbo gelmedi. E, maç başladığında gelmezdik. Yapsan o zaman olacaktı. Abi bu ping bu ping de.
Kanka siz salak mısınız? Önünüzde horon teptim amına.
Metin takım
Hasan kabul ediyor musun?
Kanka ben istemiyorum, yeter amına koyayım.
O zaman şöyle yap.
Bir değil iki değil ya.
Sen biliyorsun seni.
Kanka direkt Kuzey gelmesin. Samimi söylüyorum bak.
Oğlum ben seni beklemiyorum lan. Biz seni beklemiyoruz. Oğlum sen kimsin lan?
Yarrağa bak amına koyayım.
Deli etme adamı.
Ben en azından işim var dedim. Sen birazdan birazdan diyorsun amına koyayım.
Lan ben dedim ki Metin'e sabah. Geç geleceğim, o dedi ki erken gelmeye çalış dedi.
Bunu bana niye söylemiyorsun? E cevap ver amına koyayım. Bana niye söylemiyorsun?
Altı girdim. Eve altı girdim.
Tamam.
Tamam, bana niye söylemiyorsun bunu?
Eee
Metin söylesin bana ne?
Ne demek bana ne amına koyayım? Haber verdiren sensin.
Ben geldim işte, boş yap.
Vallahi kanka maçın ortasındayız. Gelirsen gel.
Hasan.
Ne?
Oğlum bu çok fazla terörist var diyor, almıyor beni sizin takıma.
Kuzey geçecek karşı tarafa.
Hayır, dört kişisiniz. Beni almıyor şu anda.
Tamam olabilir. Dur bekle bir. İki dakika dur. Siz oynayın biraz, ben şunlarla konuşacağım. <clears throat> Metin.
Efendim.
Böyle biraz dalga oynayalım. Kuzey gelsin sizden olsun, siz üçünüz olun.
Tamam. Eee bizde kim var şu an?
Tamam işte sen Yağız Kuzey.
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Hadi hadi başladık hadi.
Başlamadık başlamadık. Kuzey gelesiye kadar.
Ne?
Kuzey geldi.
Lan.
Kuzey. <clears throat> Kuz ananın amı ya. Kuzey.
Ha.
Hadi git yukarıya. Oğlum siz ne yaptınız amına koyayım? Biraz dalgasına oynayacağız bu arada ha. Ciddi oynamayın şu an.
Hasan beni almıyor hala.
Kanka tamam normal o. Biz şu an dalgasına oynuyoruz zaten.
O zaman ben burada duruyorum.
Tamam dur.
Ben giremiyorum.
Niye giremiyorsun?
Lan.
Kuzey gelemiyor amına koyayım işte. Kuzey de alacağız.
Tamam girebiliyorum diyecektim de siz
Ya salak ya. Vallahi salak bu amına.
Davet ettim Hasan.
Ettim ettim gelin.
Evet.
Bak şimdi bak. Ee, söylediğim kişiler benim benim kanalıma gelsin tamam bak. Benim kurduğum ses kanalına gelsin bak. Yağız'la Kuzey bak benim kanala gel bekliyorum.
Üst sesem yani.
Beyler. Burada kim var bir ses verin.
Ben varım.
Arda, Bahadır, Hüseyin başka. Şevket de mi var?
Evet, Şevket var.
Hüseyin var ya, oyun oynarken otuz F P S oluyor, onu ayarlıyorum şu an. Oyun oynarken otuz F P S oluyor, onu ayarlamaya çalışıyorum.
Kuzey, Yağız, Metin ve şey öteki takımlar.
Kanka oyunda otuz F P S oluyor, onu ayarlamaya çalışıyorum. O kadar kötü amına. Çevre emilimini en düşük yapalım. Kapatalım amına koyayım, sikerim. Herkes burada mı şimdi?
Evet.
Bizim takım burada full. sekiz iki.
Ben senin olduğun yer.
Bak ee, şimdi Şevket burada, Bahadır burada, Hüseyin burada, Arda burada.
Bak,
Başlatıyorum Metin. <clears throat> Beyler iki maç olacak. Biri Dust, biri Mirage. Ben Mirage'de de zaten sikiyorum. Siz bana infoyu verin, ben gerisini hallederim. Ama yine de bırakmayın yani. Bana öyle çok şey yapmayın. Oynayın yani. Eğlencesine değil işte. Ben eğlencesine oynamak istemiyorum. otuz F P S görüyor yine. Ananın ama amına koyayım. Kanka otuz kırk garip amına. Yavuz kafama taktı amına. Bu an Bahadır.
Geldim geldim.
T gel amına koyayım.
Geçtim değil mi ben? Geçtim.
Evet.
Geç lan tabancayla yayın ne böyle.
Kanka donabilir. Ping tamam tamam, grafik ayarlıyorum amına koyayım, rahat olun. Doğru var ya amına. Allah'tan elli altmış yine bir şeyler yapabiliyorum.
Kanka Yağız'dan kaçıyorum, tamam Yağız'dan kaçıyorum. Bir anda Yağız'ın yanına bir geliş.
Hmm.
Allah. Aldı.
Biz yüksek mi?
Ya bu ne ya?
Lan normal normal. <laughs> Ayar yapıyorum dedim ya. <clears throat>
Hasan bu ping ne ya?
Kanka grafik ayarlıyorum, kasabilir.
Kasmak değil yani, başka bir şey. Bir şey yok ben.
Ya tamam hadi yarram git takımına git.
Kendi kendine boklanıyor.
Gelecek mi bitirdikten sonra?
Harbi.
Benim adam
Ha?
Benim adam.
Hasan.
Hı hı.
İşini bitirdikten sonra geçecek mi?
Daha Mirage falan oynanacak.
Ben onu demiyorum, mal mısın? Yine düzelteceğim.
Ne yamanı?
Ay. Ayarları düzelteceğim, düzelecek mi?
Yok kanka düzelmiyor ne hikmetse amına koyayım. Performansa çek şunu amına. Çözünürlük yarra yedi. Kanka otuz F P S'im. Çok bir şey yapamam, ayıktırayım.
Abi ben yirmi F P S'im. Sen otuzsun çok az.
<laughs> Kanka altmış görsem de şükür hani.
Şey
Gel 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 burada kapı kapı kapı. Kuzey düştü. Kur kur kur.
Oğlum sen ne kadar lan?
Hayır ya.
Helal helal.
Çıldıracağım ya.
Aldık mı lan?
Oğlum bak adama gidene kadar bir şey yok. Adamın yanına gidene kadar bir şey yok. Adamın yanına gidiyorum. Kendi kendine karakteri yürüyor.
Bende de oluyor.
Allah. Allah.
Bizden olacaksan bizim site gel.
Ne?
Bize geç diye bizim site gelsene.
Size mi geçeyim?
Bize geç.
Aa lan. Oğlum kendi kendine bir şeyler mi değiştiriyor lan bu? Gelin mi size?
Hasan gelsin bize bak.
Gelsin gelsin.
Tam bizim site gel.
Tamam geliyorum.
Bağırız.
Spike.
İnternete bak. Lan yeter lan.
Kanka ananın amma ya çok kötü ya.
Ne oluyor kanka Hüseyin? Helal lan. Arda yine biliyor amına.
İnternet bok.
Kanka bırakalım yerde Yağız kursun mu amına koyayım?
Ya bu, bu ne?
Buradan adam rastgele sıkıyor.
Lan nereden?
Ölmeyin lan, ölmeyin am.
Kanka böyle olursa ben çıkarım, oynamam lan. Böyle bir şey yok.
Alo.
Hı. Kanka ben ne, ne yapayım pingi amına koyayım ya. Git, git Yağız kursun.
Kanka adama bak, bak H S sıkıyorum, adam ölmüyor ya.
Tam Yağız kursun. Yağız kursun. Pingin de böyle ananın amı. Şevket. Oha.
Altı şey.
Siz ne yaşıyorsanız ben de aynı boku yaşıyorum. Bir şey olmaz diye Yağız kursun. Arada kaynadın, arada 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 kaynadın. Geliyor geliyor geliyor. Kaçtım ben.
Hasan gitti. Hasan.
Hmm.
Bu arada YouTube'da kanka şey durmuş bu arada. Yani nasıl desem bir tane ekranda takılı kalmış.
Tamam dur. Yağız kanka hadi siktir git kur, ben kapatıyorum burayı.
Niye?
Kanka benim ev pingim kötüymüş amına koyayım. Gidin kendiniz kurun. Ben sabahtan
Düzeldi düzeldi.
Hadi geldi.
düzelmedi amına koyayım. Benim aynı bok.
Olayı bilmiyor ki.
Hadi.
Ne işte amına koyayım?
Ya boş ver ya.
Hadi düzeldi düzeldi.
Hayır amına koyayım, bok düzeldi. Ayarları en düşüğe çektim, kırk otuz alıyorum amına.
F P S değil ya, bilmiyorum.
Bok pingim.
F P S var bize, ping yok. Ping var.
Ya acilen yok.
Bekle. Allah.
Oğlum ışınlanıyor lan, ışınlanıyor ışınlanıyor.
Beyler üç kill yatırdım burada. A'da bomba güçlü gelin.
Geliyorum. Aşağıya indim. Oh my god.
Allah! Bıçak çift yarak ben kaldım. Gel gel bıçak at bıçak at.
Lan Hasan oğlum.
Hasan Hasan Allah.
Çık çık ya ya.
Harbi ya sen kursana ya.
Ya diye sen kur amına koyayım, hadi hadi.
Ya sen kursana.
Ana.
Lan ney ney?
Ben kurtar.
Hasan sen anlat.
Bilmiyorum ki.
Hasan sen anlat sen kur.
Tamam söylersin.
Oynaya bas. Önce bizi davet et. Tamam sen beni ekle, beni ekle. Ekle ekle.
Onu demiyorum, onu demiyorum.
Amına kodum beni ekle gruba.
Herkes davet et, herkes.
Salak amına koyayım ya.
Ben davet ediyorum.
Abi Yağız niye yukarı sese gitti ya?
Yağız kuruyor amına.
Davet edemiyorum ki şey.
Hüseyin birimizden katı ya da birimiz davet atsın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya?
Kanka sen ne yapıyorsun, salak mısın?
Harbi ya.
Kanka adam davet edemiyor. Sus şimdi bir şey demiyorum. Alıştırma değil mi?
Evet.
Aslan.
Ba Bahadır yukarı sese geç, yukarı sese.
Bu yok mu?
Yok yok.
Yazdı kader yok gerizekalı.
Şevket kabul et. Arda sen de kabul et.
Kan Şevket gelmedi bir tek. Şevket gelsene Yağız'a, Yağız'a gel amına koyayım.
Adam bir arkadaş davet etmek için aramayı iptal etti.
Ya çıkarsa sürekli mi yapacağız bunu?
Mete, Mete mi? Lan şu adam istek atmıyor.
Katıl diyecek kanka bize.
Şevket özürlü gibi ya.
Ay Şevket bak Yağız'ın üstüne tıkla katılamaz.
Özürlü
Yağız'ın üstüne tıkla sonra katılamaz.
Dilsiz dilsiz. Hem sarı hem dilsiz.
Şevket bak Yağız'ın üstüne tıkla bak Yağız yazmayacak orada. Rockstar yazacak tamam mı? Onun üstüne, onun üstüne bak mouse'un sol tıkına basıyorsun kanka. Tamam mı? Sonra
Sağ tık al. Sağ tık sağ tık yanlış info verme.
Katıl var. Bak ilk seçenek katıl bak. Üçgen bir buton var tamam bak. Üçgen bir dışı da yuvarlak.
Arda T A T I L.
Anladın mı?
Ha?
Geldim lan gel.
Helal be maymunum beni.
Kanka soldaki şeyler var ya.
Anlatacak.
Ha.
Daha onların hiçbirini açma. Kalsın öyle.
Açık parti, açık parti.
Açıp parti işte ya boş ver ama gir.
Tamam gir.
Daha sikerim ha.